Sevgili öğrenci adaylarımız, merhabalar. Ben bölüm öğretim elemanlarından doktor öğretim üyesi Alper Efe. Sağlık bilgi sistemleri teknikerleri, hastanelerimizde bilgisayarların sağlıklı bir şekilde kullanımı, internetin ve sunucu sistemlerinin sürekli güvenli çalışabilmesini sağlayan, sağlık alanında dijital dönüşümün gerçekleşmesinde etkin rol oynayan, kilit rolü olan teknik personellerdir. Sağlık bilgi sistemleri teknikerleri, tıbbi cihazlar arasında ağ bağlantılarının sağlanması, verilerin güvenli iletilmesi ve depolanmasında oldukça önem taşırlar. Temel bilgi teknolojilerinin yanı sıra tıbbi bilişim, sağlık bilgi sistemleri, hastane otomasyonu, tıbbi cihazlar, medikal görüntüleme ve yine nesnelerin interneti, yapay zeka, web teknolojileri gibi güncel derslerle öğrencilerimizin sektörde ihtiyaç duyulan son teknolojilere uyum sağlamasını hedefliyoruz. Çalışma alanlarımız arasında Sağlık Bakanlığı ve bağlı birimleri, devlet hastaneleri, üniversite hastaneleri ve özel hastaneler, tıbbi cihaz üreticileri ve ilaç şirketleriyle genel bilişim sektörünü yer alıyor. Öğrencilerimiz ayrıca dikey geçiş sınavı ile bilgisayar mühendisliği gibi lisans programlarına da geçiş yapabiliyorlar. Hedeflerine ulaşabilmek için aklında sağlık olan, sağlık kurumlarında bilişim teknolojileri konusunda kendini geliştirmek isteyen tüm arkadaşlarımıza Sağlık Bilgi Sistemleri Teknikerliği programımıza bekliyoruz. Sağlıkla kalın.